Ve herkesin beklediği an geldi. Ben Murat Kosova, yanımda Nebil Evren var. Bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. Herkese iyi seyirler.
İyi akşamlar herkese. Bu heyecanlı mücadeleyi hem izlemek hem de yorumlamak için sabırsızlanıyorum desem yanlış olmaz.
Neymar'dan inanılmaz bir koşu. Top dışarı çıkıyor. Taç. Johan Cruyff. Crespo. Pires. Rakibin baskısı sonucu topu oyun alanında tutamadı. Vidal. Tadic. Taç kullanılıyor. Atak sona ermiş değil. Noussair Mazraoui. Arturo Vidal. Mbappe. Şöyle müdahale ediyor. Neymar. Dušan Tadic. Danilo. Essien. Mbappe. Hernan Crespo. Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir. Ve top kalecide kaldı. Vidal. Vidal topla tekrar buluştu. Neymar. Tadic. Pas koordinasyonu harika. Rakip topu zor görüyor. Kylian Mbappe. Essien. Şimdi ortasını yapabilir. Top rakibinde kaldı. Johan Cruyff. Kylian Mbappe.
Güzel paslaşmalar, takımca topa hakimler. Cruyff. Bir müdahale geldi, korner. Top boşta kaldı. Kalenin hemen yanından dışarıya gidiyor. Arkaya geçiremiyor. Lothar Matthäus. Orta sahada top kaybı. Mbappe. Pasını verdi. Süratle ilerliyor. Ve top dışarıda. İnanılmaz bir pozisyon kaçıyor.
Ben de inanamadım Murat. Bu kadar net bir fırsatı kaçırmasını beklemiyordum.
İki oyuncu arasında paslaşmalar. Tadic. Carrizo müdahale ediyor. Johan Cruyff. Lothar Matthäus. Hakem düdüğünü çaldı. Faul. Kaleci topa hakim oldu. Cruyff. Topa müdahale başarılı. Neymar. En az üç dakikalık bir uzatma izleyeceğiz sayın seyirciler.
The fourth official has indicated at least three minutes of added time.
İyi bir müdahale geldi. Johan Cruyff. Şimdi tehlikeli olabilir. Vidal. Düdük geldi ve maçın ilk yarısında hareketli bir futbol izleyemedik. Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
İkinci kırk beş dakikada iki takımın da daha canlı görünmesini umuyorum.
Lothar Matthäus. Luca Digne. Crespo. Pas. Şimdi gol şansı. Gol! Top ağlarla buluştu. Kaleyi denediler, denediler ve nihayetinde gol geldi.
Hemen hemen aynı güçteki iki takım arasındaki karşılaşmada golü şimdilik onlar buldu. Şu ana kadar çok iyi gittiler. Bakalım kalan dakikalarda ne olacak?
Takım arkadaşına geri yolladı.
Şut! Pozisyon gol olmuyor. Bu skoru tersine çevirmek istiyorlarsa artık mutlaka gol lazım.
Evet, fark daha da açılmadan golü bulup maçın seyrini değiştirmeleri gerekiyor. Yoksa maçı çevirmek çok daha zor olur.
Mateus. Ronaldinho topla birlikte ilerliyor. Şut şansı. Tadic. Boşta kalan top. Tehlikeli olabilir. Ronaldinho. Şutunu atıyor. Hakem orta noktaya koşuyor. Maçta yine eşitlik var. Klas bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Hakikaten birinci sınıf bir bitiricilik. Bu vuruşu ondan başkası yapamazdı.
Şimdi durum berabere. bir bir. Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi. Orta için iyi fırsat. Rakibinden iyi sıyrıldı. Topun geçmesine izin vermiyor. Boşluğu buldu. Tek başına gidiyor. Korner. İyi bir müdahale. Topu kapıyor. Ronaldinho. Güzel hareket, iyi pas. Kalecisine dönüyor. Johan Cruyff. Hernan Crespo. Danilo. Bir orta geliyor. Kaleci topu yumrukladı. Bir pas. Robert Pires. Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor. Çok iyi yer tuttu. Korner kullanılacak. Kaleci yumrukladı. Topu uzaklaştırıyor. Bir korner daha izleyeceğiz. Güzel bir pas. Çok az vakit kaldı. İki takım da şu ana kadar çok iyi bir iş çıkardı. Bakalım maçın sonunda kim sahadan gülerek ayrılacak? Kylian Mbappe.
Şutunu çekti. Çok iyi çıkardı. Pas istediği gibi gitmedi. Cruyff. Pires.
There will be at least three minutes of added time.
Golü atabilecek mi? Gol! Artık maçın son anları ve bu gol onlar için ilaç oldu, ilaç. Son dakikada attığı golle takımını öne geçirmeyi başarıyor. Artık bitime saniyeler var.
Tam da umutların bittiği yerde sahneye çıktı ve takımını öne geçirdi. Maça ilave edilen zamanda attıkları golle öne geçtiler. Çok büyük ihtimalle de maçı kazandıran golü attılar.
Dušan Tadic. Son dakikalarda bir beraberlik golü gelir mi? Arturo Vidal. Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor. Bir şut denemesi. Golünü attı ve beraberlik geldi sayın seyirciler. Ayağının içiyle harika vuruyor. Topu ağlarla buluşturuyor.
Top çok iyi falso aldı. Öyle bir vuruş yaptı ki izlemesi çok keyif veren bir